Merhabalar dostlar. Bugün 22 Ağustos 2025. Arkadaşlar taban ve taban videolarımızı paylaşmadan önce pazar günü 24 Ağustos'ta yeni portföyümü yayınlayacağım arkadaşlar. Çok şükür şu andaki geçen haftaki portföyümüz borsanın 1.5 katı. Öbürü arkadaşlar bir önceki hafta 2 katı ve 3 haftalık bu ya bugün bitecekti arkadaşlar 1.5 katı şu anda borsadan fazla kar getirdiği gözüküyor. Listeyi takip etmek için aşağıdaki katıl butonuna YouTube'daki arkadaşlar destek 3 üzeri paketine üye olabilirler. Bunun dışında arkadaşlar tabii ki e, TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfasından abonelik kısmından abone olabilirler. Dedikten sonra 9.40 eşleşmelerine hemen bakalım. Tur GG arkadaşlar tavan gözüküyor. Binho tavan gözüküyor ilk eşleşmelere göre. Lüks Kadife tavan, Taten tavan, Vişne Madencilik tavan, Killer Kiler Holding tavan, Paseo tavan, Peker Gayrimenkul tavan, sasa tavan, ihlas tavan, söktaş tavan, pinsu tavan. Bunlar tavan olarak karşımıza çıkıyor. Viçne madencik arkadaşlar tepki hareketi gelmesini bekliyorduk ama biraz daha aşağılardan gelmesini bekliyorduk ama erken geldi. Şu aşamada gözüken bu. Tabana baktığımız zaman taban şu anda yok arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla ama cante en düşük şu anda olan hisse olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisseleriniz de varsa buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı bakalım haftanın son işlem günde bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi yeni liste için arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek üçü üzeri paketleri üye olarak da görebilirsiniz. Evet iyi günler diyorum sağ olasınız.